Evet, ilk sorumuz bir A B C D yamuğu verilmiş. E, yamuğun içerisine şu biçimde çizilen dikdörtgenler. İki tane örnek e, dikdörtgen çizilmiş. Biri kırmızıyla biri yeşille, şu iki dikdörtgen. E, bu dikdörtgenlerden alanı en büyük olanın çevre uzunluğu soruluyor. Şimdi ben bu dikdörtgenin alanını tek harfe indirgeyip bir fonksiyon yazacağım. Şöyle rahat çalışalım. dördün olduğu yerden bir dikme indirirsem, bir dikme daha indirirsem, ikizkenar yamuk bu. Şurası dört olur. on altıdan dört gitti on iki. Şu iki uzunluk birbirine eşit olacak. on iki ikiye böldüm. altı, altı diye bulurum. E, burası altı kök iki olduğu için yükseklik de altıdır. Demek ki bu açı kırk beş derecedir. O zaman ben şuradaki ikizkenar dik üçgeni kullanarak buraya A dersem şurası da A olur. Benzer biçimde burası A, burası A olur. Burada kırk beş kırk beş doksan üçgenidir. O zaman şu parçanın uzunluğu on altı eksi iki A'dır. Şimdi dikdörtgenin alanını yazıyorum. A çarpı on altı eksi iki A, yani on altı A eksi iki A üzeri iki. Şu. Bu benim f fonksiyonum. Şimdi eğer F A eşittir on altı A eksi iki A kare ise f üssü A şudur. Türevini aldım. on altı eksi dört A eşittir sıfır dedim. Buradan A'yı buldum dört. E demek ki A eşittir dört olması durumunda istenen koşul sağlanıyormuş. E, A yerine dört yazarsam benden istenen ne? E, bu dikdörtgenin çevre uzunluğu. A yerine dört yazarsam şöyle bir dikdörtgenim var benim. A yerine dört yazdım. on altı eksi iki A dört kere iki sekiz, on altıdan sekiz gitti. sekiz oldu. Burası dört, burası sekiz. Çevre uzunluğu dört sekiz daha on iki, on iki daha yirmi dört. Yani dört kenar toplarsam dört sekiz dört sekiz daha yirmi dört bulurum. Cevabımız D seçeneği olur. Soru iki. İkinci soruda da yine bir ikizkenar yamuğun içerisine bir dikdörtgen çizilmiş. Boyalı bölgelerin alanları toplamı deniyor. Onu şöyle yapacağım. Ee, yine şuralardan dikme indirirsem ikizkenar yamuk özelliği burası iki olur. sekizden iki gitti. altı ikiye böldüm. Şuraları üç, üç diye buldum. İkizkenar dik üçgen. O zaman şu uzunluk üç. Ben dikdörtgenin bir kenarına A diyeyim şu parçaya. kırk beş kırk beş doksandan dolayı burası A olur. Şurası A olur. Şurası A olur. Renk değiştireceğim. Şurası. Büyüteyim rahat görülsün. Şu parçanın uzunluğu sekiz eksi iki A'dır.
Ondan sonra şu parçanın uzunluğu, bunun tamamı e, şurası A idi. Burası üç, şurası üç. Hani ikizkenarlıktan dolayı üç, üç. E, şurası A. Şöyle belirgin bir şey yapacağım onu. Şimdi şu mesafe A. Bunun hepsi birden üç. E o zaman üstteki yamuğun yüksekliği ne olacak? Yani şu parçanın uzunluğu üç eksi A olacak. Şimdi ben artık boyalı bölgelerin alanları toplamını yazabilirim. Burada bir yamuğum var. Yamuğun alan formülü alt taban artı üst taban, yani sekiz eksi iki A artı iki daha on eksi iki A bölü iki çarpı yükseklik üç eksi A artı şu üçgenin alanı A kare bölü iki artı şu üçgenin alanı A kare bölü iki. Benim fonksiyonum bu. İşte şunun en küçük değeri sorulmuş. Bundan sonrası dört işlem. Şu üst tarafı iki parantezine alırsam beş eksi A çarpı iki olur. İkileri sadeleştirir. beş eksi A üç eksi A olur. Bunu da açıp düzeltiye, düzen, düzenleyelim. Ee, A kare artı on beş eksi beş A eksi üç A daha eksi sekiz A artı on beş olacak. Ee, şu ikisini çarptım. A kare bölü iki, A kare bölü iki daha A karedir. O zaman bunu da toplarsam benim F A fonksiyonum şu. iki A kare eksi sekiz A artı on beş. Neyi soruluyor benden? Bunun en küçük değeri soruluyor. Ne yapmalıyım? Türevini alıp sıfıra eşitlemeliyim. F üssü A şudur. dört A eksi sekizdir. Eşittir sıfır dersem A eşittir iki bulurum. Bu sefer A sorulmuyor. F A değeri soruluyor. Yani cevabımız F iki. O da eşittir iki çarpı ikinin karesi dört. dört kere iki sekiz. Eksi iki kere sekiz on altı artı on beş daha e, eksi sekiz artı on beş o da yedi bulunur. Cevabımız C seçeneği olur. üç. L bilinen pozitif bir gerçel sayı olmak üzere L birim uzunluğundaki bir tel bir duvarın etrafına aşağıdaki gibi çekilerek dikdörtgen biçiminde bir kapalı alan oluşturuluyor. İşte şu tel şu. Bu biçimde elde edilen en büyük alanla dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarın kaç katı olur? Şimdi kısa kenar uzunluğuna A desek burası A olur. Uzun kenarı L eksi iki A olacaktır. Çünkü hepsinin toplamı L. Alan fonksiyonunu yazıyorum. Dikdörtgenin alanı dik kenarlarının çarpımıdır. A çarpı L eksi iki A'dır. O da eşittir A çarpı L eksi iki A karedir. Bu benim F A fonksiyonum. Burada L bir gerçel sayı, pozitif gerçel sayı. F üssü A'yı bulacağım. F üssü A şudur. A çarpı L'nin A'ya göre türevi L'dir. Eksi dört A eşittir sıfır ise dört A eşittir L olur.
O zaman A eşittir L bölü dört olur. Şimdi A yerine ya da L yerine dört A yazsam, kesirli sayılarla hiç uğraşmayayım. L yerine dört A yazarsam burası dört A eksi iki A, iki A olacaktır. Yani A, iki A, A biçiminde. Benden istenen ne? Uzun kenarı kısa kenarının kaç katıdır? E burası uzun kenar, şurası kısa kenar. iki A, A'nın kaç katıdır diye soruluyor. Cevabı D olarak bulurum. Evet. Dördüncü soru çok yıpratıcı olacak. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Bir kenar uzunluğu otuz birim olan düzgün beşgen. Bir kenar uzunluğu otuz birim olan düzgün beşgenin bir kenarı e, ha çevresi gibi algıladım. Pardon, tamam, şurası otuzmuş. Devam edelim. Köşelerinden aşağıdaki beş tane eş parça kesilip atılıyor. Sarı boyalı parçalar. Sonra kalan kısım şurası taban oluyor tabii kalan kısım için. Sağ tarafta gördüğümüz şu parça. Katlanarak tabanı düzgün beşgen olan bir dik prizma yapılıyor. Buna göre mümkün olan en büyük hacimli dik prizmanın elde edilmesi durumunda kesilip atılan sarı renkli dörtgen parçalarından birinin kısa kenar uzunluğu kaç birim olur? Evet. Evet. Şöyle. Kısa kenar uzunluğunu görselden de anlıyorum. Şurası olsun. A dersem şurası A. A'yı bulmak için çalışacağım. Ee, şu parça otuz eksi iki A olur. Düzgün beşgenin dış açısı e, üç yüz altmış bölü beşten yetmiş iki derecedir. O zaman iç açısı yüz sekiz derece olur. Şurası açıortay olacağı için elli dört elli dört. Biraz büyüteyim burayı. Şurası otuz altı derecedir. Burada işte ben şu parça uzunluğunu A cinsinden bulmalıyım. Onu nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Tan elli dört eşittir H diyeyim ben buraya. H bölü A. O zaman H eşittir A çarpı tan elli dört tür. Evet. Ee, değerli bir şey elde ettim. H eşittir A çarpı tan elli dört. Ne demek o? Şu uzunluğu da ben A cinsinden buldum demek. Şimdi hacmini yazacağım ben bunun. Hacmini şöyle yazarım. Ee, şöyle. Şu uzunluk otuz eksi iki A'ydı. Onu şuraya yazacağım. otuz eksi iki A bunun tabanı. Tabanının bir kenarı. Düzgün çokgensel bir şeklin alanı daima şuna eşittir. Bir kenar uzunluğunun karesi çarpı bir sayıdır. Ona bir sayı diyeceğim çünkü o sayı biraz zor bir sayı. Yani Aynısı mesela bir eşkenar üçgenin alanı a kare çarpı kök üç bölü dörttür. Karenin alanı a karedir. Altıgenin alanı a kare çarpı başka bir sayıdır. Yani düzgün çokgenin alanı a kare çarpı bir sayıdır. Bunu daha önce e, ilk başlangıç testlerinde de aslında bir değinmiştik. Şimdi taban alanı çarpı yükseklik. Yüksekliği ne bunun? H. H dediğim şey ne? H dediğim şey ne? Şurada yapmıştım. A çarpı tan elli dört. Ona da tan elli dörde de bir sayı diyeyim. Şimdi alan o zaman şuna eşit. A çarpı otuz eksi iki a'nın parantez karesi çarpı falan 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 bir sayı. Şimdi bir sayılar durumu etkilemez. E, A değişken olduğu için şurası durumu etkiler. O sayılarla işte vakit harcanma gerek yok. Benim demek ki F A diye alacağım fonksiyon soldaki şu fonksiyon. Bu F A fonksiyonu. Peki çözümü nasıl yapacağım? Türevini alacağım. Sıfıra eşitleyeceğim. Bunun türevi çarpımın türevinden faydalanacağım. Şunu açmayla uğraşmayayım. Birincinin türevi çarpı ikinci. A'nın türevi bir çarpı otuz eksi iki a'nın karesi artı ikincinin türevi iki çarpı otuz eksi iki a çarpı eksi iki çarpı birinci a eşittir sıfır. Peki bunu ben otuz eksi iki a parantezine alırsam ne olur? Şurası otuz eksi iki a olur. Burası da iki kere eksi iki a eksi dört a'dır. Eksi dört a olur. Ee, otuz eksi iki a eksi dört a da sağ taraf otuz eksi altı a'dır. Ne oldu bu? Şuna eşit oldu. otuz eksi iki a çarpı otuz eksi altı a. Şimdi türevi sıfır yapan değerlere bakalım. Birisi on beş. Birisi kaç? altı kere beş otuz. beş. Bunlardan biri minimum, biri maksimum yapıyor hacmi. Eğer ben A'yı on beş alırsam ortada e, tabanı sıfır olacağı için prizma diye bir şey kalmaz. Hacim sıfır olup en küçük değerini alır. Ama beş alırsam en büyük değerini alır. Demek ki cevabımız beşmiş. O hacmin değerini bulması biraz zahmetli ama kesin emin olduğum bir şey var. Ee, A'yı beş alırsam eğer, yani düzgün beşgende maksimum hacim elde etmek istiyorsak ne yapmamız gerekiyormuş? Şuraları beş beş diye kestim. Şurayı da yirmi diye kestim. Yani şuradaki görüntünün şöyle olması gerekiyor imiş. Onu anladım. Evet. Devam ediyoruz. Soru beş. Aşağıdaki A B C üçgeninin B köşesinde bulunan bir noktasal cisim sabit bir hızla B C boyunca ilerleyerek C köşesinde duruyor. Şöyle. Tamam. T büyük eşit sıfır olmak üzere T değişkeni zamanı göstermekte olup bu cismin A köşesine olan uzaklığının zamana bağlı değişimi F T ile modelleniyor. F üssü T bir sıfır eşitliğini sağlayan T bir değeri için o nedir işte? Şimdi uzaklık başlangıçta şuydu, azaldı, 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 azaldı. Tam doksan olduğu yerde minimum oldu. Sonra tekrardan artmaya devam etti. Simetriklik var. Şu nokta işte türevin sıfır olduğu yer. T bir burası.
F T bir eşittir sekiz birim imiş. F iki T bir eşittir on birimmiş. Şurası T bir anındayken, şurası iki T bir anındayken, çünkü ikizkenar üçgen bu, şu parçalar eşit olacak. T bir anındayken uzaklık sekiz birim imiş. Yani şurası sekiz. iki T bir anındayken on birimmiş. Burası on. O zaman burası da on. Pisagor'dan altı sekiz on üçgeninden şuralara altı altı diye bulurum. Benden istenen ne? Üçgenin çevre uzunluğu. altı altı daha on iki, on on daha yirmi, yirmi on iki daha otuz iki olarak bulurum. Cevabımız D'dir. Soru altı. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir Px polinomunun grafiği verilmiştir. Şimdi o polinomu bir bulalım da biz. Baş katsayısı bir olduğuna göre kökünün biri eksi bir, biri sıfır, biri iki. O zaman polinom şu. X artı bir çarpı x çarpı x eksi iki. Bu Px polinomu. Tamam. Px eğrisine teğet olan bir doğrunun eğimi P üssü x. Yani türev demek. Türevini al demek. Şimdi Px'in üstündeki herhangi bir doğru şöyle gidecek. İşte bu doğruların eğimlerinden bahsediliyor. En küçük olanını bulmamız isteniyor. Bunun işte türevini almalıyım onun için. Türev demek teğetin eğimi demek çünkü. P üssü x şudur. Üçlü çarpım kuralını kullanayım. Birincinin türevi çarpı diğer ikisi. X çarpı x eksi iki şuna eşittir. X kare eksi iki x. Sonra ikincinin türevi çarpı diğer ikisi. X artı bir ile x eksi ikinin çarpımı x kare eksi iki x artı x daha eksi x eksi iki. Sonra üçüncünün çarpımı çarpı diğer ikisi. Üçüncünün türevi çarpı diğer ikisi. O da şu olacak. X kare artı x. Bunları toplarsam ne bulurum ben? üç x kare eksi iki x eksi iki elde ederim. Bu nedir? Teğetin eğimi. Şimdi benden ne isteniyor? Teğetin eğimi en az kaçtır? Yani şunun en küçük değerini bulmam isteniyor. Şimdi e, bir kere daha türev alacağım. Şunun en küçük değerini bulmak istiyorum. Bunun için türev almalıyım. Türevini alırsam altı x eksi iki bulurum. Eşittir sıfır dersem x eşittir bir bölü üç bulurum. E, cevap da şuna eşit olacaktır. X yerine bir bölü üç yazdığım zaman ne çıkıyorsa bir bölü üç yazalım. üç çarpı bir bölü üçün karesi eksi iki çarpı bir bölü üç eksi iki olacak. Bu da bir bölü üç eksi iki bölü üç daha e, eksi bir bölü üç.
Eksi iki daha e, eksi altı bölü üç, o da eşittir eksi yedi bölü üç olarak bulurum. Cevabımız D seçeneği. Evet, son sorumuza geldik. Dik koordinat düzleminin sıfır iki noktasında bulunan bir noktasal cisim saniyede kök iki birimlik sabit bir hızla şekildeki L doğrusu boyunca ok yönünde ilerliyor. Şimdi cismimiz şurada, bir saniye sonra buraya geldi. Bir saniye daha sonra buraya geldi. Bir saniye daha sonra buraya geldi. Bu üç saniyelik bir olay. Şimdi her saniyede kök iki birim ilerliyormuş. Deniyor ki t değişkeni saniye birimi cinsinden zamanı göstermek üzere bu noktasal cismin hareketi boyunca P üç virgül iki noktasına olan uzaklığının zamana bağlı değişimi F T fonksiyonu ile modelleniyor. İşte onun en küçük olduğu an şurasıdır. Buna göre f üssü t bir eşittir sıfır eşitliğini sağlayan t bir değeri için t bir şurasıdır. Yani, e, en küçük olduğu an şurası. Peki bura nedir? bir ile ikinin tam ortası bir buçuk. Bu bir buçuk dediğim şey ne? T bir değeri. İstenen ne? F iki T bir. Yani bir buçuk kere iki üç. F üç değeri soruluyor. F üç nedir? Tam şuradaki an. E bu nedir? Ya şu noktanın P noktasına olan uzaklığıdır aslında. Ee, bunun da şekilden görüyorum. Hiçbir işlem falan yapmama gerek yok. Sadece soruyu anlayıp yorumlama üzerine kurulmuş bir problem. Cevabımız üç olur. C seçeneği.